Oynayacağız. Yani hepiniz bilirsiniz yani, böyle altımızı kazıyoruz. Bir yerlere düşürmeye çalışıyoruz. Adam kit almış. Yok lan, şimdi böyleymiş. Neyse. Ben şu kürekle oynayacağım. Kürek basit bitiyor mu? Diğer elde şey oynarım. Arkadaşlar bu arada açılışını da göstereceğim. En son bölüm bitince, yani video bitince. Yani bitince değil mi de 5-10 saniye falan kaldı mı veya 1 dakika kaldı mı ben direkt size göstereceğim. Belki kısa video da olabilir. Bilmiyorum yani. Oynanışa bağlı, direkt biterse. Hepsinden birer tane gireceğim. Hı? Yok. O 3 kişi alırız. İyi. Aa, direkt elde birinci oldum. 5 dakika arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Neyse arkadaşlar, ben döndüm geri. Bir şey oldu da ona gittim. Şimdi de pizzada oynayacağız. Pizzanın yani özelliği var. Mesela cam kırınca görünmez oluyorsun. Odun kırınca creeper oluyor. Böyle. Ben ilk önce bir creeper görünmezlik alacağım. Video kaç dakika? Ha, tamam. Daha zaten 20 var. Olmazsa yazarı çıkarım. Bizi daha fazla bekletmeyelim. Şöyle yazma da gelsin bir. Şöyle. Kapışak. 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, 0. Buydu galiba. Yok. Arkadan ses geldiyse kusura bakmayın arkadaşlar. Anneannem bir yere gidiyor olması arada. Ya zırhı aldım. Evet. Abi ben de toprak var. Birisi var mı? Aa, creeper'lar gitmiş sadece artık. Neyse şöyle koyalım. Amacım yok.
Ciddi misin? Ciddi misin? Ya ben orada nasıl patlıyorum? 3 saattir patlamıyorlar. Şimdi mi patladı? Yarısıları tuttu. Ben bu adamın yüz oldum. Bunların eskiden TNT, ay Creeper geliyor. Ne TNT? Creeper gelmesi lazım. Neyse ben bu ben bazuka basmıyorum. Ama sana. Şimdi pasta oynayacağız. Pasta genellikle basıyoruz belki. Direkt bitiririz. Hop. Şöyle ben de gireyim. 26. <laughs> Adam köylü karakteri almış. Şimdi bu da bittikten sonra arkadaşlar ben çıkıp size kuruluşunu göstereceğim. Bunu da kapatacağım tekrar. Zaten önemli değil. Düş lan düş. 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 Ne yaparsın buralara? Böyle. <laughs> Fake attım adamı. Oğlum. Lan düşüyorum. Adam bir. Burası epey güzel bir yer. Yani ben durduk yere düştüm. Aa, soğuk. Geliyorum ya. Sen aşağı düşürdün. Sen de düş. Hı. What? Nasıl düştün? Burada böyle bekliyorsa. <laughs> Hiç kapışmaya yok. Şu köylüye uyuz oldu. Ne ben oradan? Acaba TNT vardı ama TNT de bir şey olmadı. Bunlar aa, köylü reis. <laughs> Acaba bunu mu var? Bunu köylü. Yazayım. Hatta hiç yazmadan çıkacağım zaten, size bunun bir kuruluşunu göstereyim. Girersiniz şöyle. Diğer bölüm arkadaşlar, Skywars'ın açılışını ve Skywars videosu çekeceğim. Şimdi bunda şey yazıyorduk. Neydi? Dur değildi. Arkadaşlar ben <laughs> öğrenip geleyim. <laughs> Ben de unuttum şimdi. Neyse arkadaşlar, öğrendim ben zaten. Şeyden öğreniliyor. Neydi? SG'den öğreniliyor. S P nokta L B S G nokta. Dur, doğru mu? Evet. Böyle yazıyoruz. Yani ben buraya yazıyorum. İsterseniz fazla başka bir şey yazın. Ben de böyle de oluyor. Şöyle giriyorsunuz. Tabii ben de tablet öyle fazla göstermiyor. Ha, böyle giriyorsunuz, oynuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.